Dun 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 ray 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 ray. Ray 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 ray. Ray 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 ray. O da bir o. Yayını açık sen yoksun. Ule ule bir ol. Ule ule. Nerede bu bir abicim? Bizi nasıl bekletiyorsun yayın saati? Heh, bu Birol nerede kaldı ya? Birol. Birol. Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Ömer, yayın sana emanet. Gelenler hoş geldin. Ben hemen geliyorum.
Hoş geldiniz. Hemen geliyorum arkadaşlar. Hemen. Üç bekleteyim sizi. Hemen geliyorum. Birol abimiz gelmedi değil mi? Ulan Birol bize yayını açtırdı. Yayına gelmedi bak. Biraz fark ediyor arkadaşlar ekranda. Ekran biraz daha büyük. Aynen. Arkadaşlar canlı yayın ekranında biraz daha kimse olmuyor herhalde gibi geliyor ama alakası da olmuyor bile. Yok ya, yavaş yavaş gelir insanlar. Ah, hoş geldiniz arkadaşlar. Bu, bu ekran daha mı iyi Ömer sence? Bu canlı yayın ekranı. Bu daha net değil mi? Canlı yayın ekranı daha netmiş gibi geliyor. Daha büyük. Katılları yapsınlar. Ömer ben yazamıyorum katılları. Yazabiliyoruz mu onu da bilmiyoruz. Bu ekran daha geniş değil mi? Evet arkadaşlar hoş geldiniz. Aynen. Tülin hoş geldin. Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz arkadaşlar. Merhaba. Samet. Atılacaksın şimdi Samet Ece. La kelimesi kullanılmıyor bizim yayında. Bir daha la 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 kelime konuşursan sana gösteririm ekran iyi kafa küçük kafa büyük. Kafayı kodum ha buradan oturturum sen aşağıya. At şunu ya. Samet at. At kanaldan. on dakika banla şunu. At, sinirim bozdu Samet Ece benim. At kanaldan hemen. Hep at hep. Hep at hep. Hep at. Tamam. Hep at onu. Duydun mu onlar? Çuf çuf yap. Çuf çuf daha güzel. Ama şöyle belirgin bir fotoğrafını koy şöyle net. Annesinin de senin çuf çufçu olduğunu.
<laughs> Ulan Birol yaktın bizi. Şunu yenileyelim ya. Yayını yenileyelim arkadaşlar. Birol gelmeyecek anneciğim. Birol bu akşam biz de kafa buluyor herhalde. Yayını yeniliyoruz.